Bugün Onur'la birlikte adalara tatil yapmaya gidiyoruz ve iki keşif delisi olarak Büyükada'nın en güzel mekanlarını bulacağız. İlk olarak Adana'da konseptine uyalım diye her şeyin el yapımı olduğu bol reçelli bir kahvaltıya geldik. Çok lezzetli bir kahvaltı sonrasında diğer mekanlara gidebilmek için hem de gezmek için bisiklet kiraladık. Adanın en güzel sokaklarına tur attıktan sonra benim favori mekanıma doğru yola çıktık. Bu lahmacuncuyu hatırlarsınız. Ünlü bir gurmeyle biraz papaz olmuşlardı ama bence İstanbul'un en iyilerinden birisi burası. Sonrasında da Onur'un en favori yerine geldik. Buradaki tatlıları öve öve bitiremedim. Ama haklıymış, profiterolle tiramisu bayağı başarılıydı. Şimdi burada kalacağımız otele doğru yola çıkıyoruz. Adada taksi bence gayet uygun fiyatlı ama isterseniz otelin kendi ücretsiz tekneleri de var. Onları da kullanabilirsiniz. Şimdi benim kalacağım odayı göstereceğim. Odalar çok güzel dizayn edilmiş, her şey konulmuş ve tertemizdi. Bu da benim manzaram. Meraktan Onur'un odasını da gezmek istedim. Çünkü benim odam daha güzel deyip duruyordu ama bence ikisi de aynı güzellikte. Akşam yemeği için de hazırlandık ve adada ilk ve tek olan eğlenceli bir restorana geldik. Artık biliyorsunuz benim için bir restoran değerlendirirken en büyük kısmı mezeler kapsıyor. Onur da ben de hepsini test ettik ve tam not aldı. O yüzden işimiz çok rahat öneriyoruz. Sadece mezeler değil, ana yemekler de çok lezzetliydi ama asıl güzel olan burada çalınan müzikler ve eğlencemiz. Sabah kalktığımızda kahvaltımızı otelde açık büfe şeklinde yaptık. Sonrasında da plaja gittik. Bu otel aslında gizli bir koyda bulunuyor ve bence adanın en güzel koyu burası çünkü suyu tertemiz ve çok da güzel manzaralar var. Otelde kalmadan günü birlikte kullanabilirsiniz. Adadan ücretsiz tekneler kalkıyor. Bayağı eğlenceli ve lezzetli yemekleri olan bir plaj. Genel olarak bizim için güzel bir kaçamak oldu. Siz de bu rotayı kaydedin gidersiniz.